Dostlar, hepinize merhabalar. Bu videomda Solana ekosisteminin en büyük meme coin'i olan Bonk Coin'in 1 dolara ulaşabileceğini konuşacağız. Eminim birçok kişi Bonk Coin'in 1 dolara ulaşması halinde milyoner olacaktır. Bu videoda bu konudan bahsedeceğiz ve Bonk Coin'deki son güncel gelişmelerden de bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyorum. Eğer bonk coin kripto para birimi 1 dolara ulaşacak olsaydı bu gerçekten etkileyici bir başarı olurdu. Ancak mevcut duruma daha yakından bakalım. Bonk'un fiyatı şu sıralarda 5.014 civarındadır. Piyasa değeri 885 milyon dolar civarındadır. Bonk Coin'in toplam arzı yaklaşık 100 trilyondur. Şimdi biraz matematik yapalım. Eğer Bonk'a yatırım yapacak olsanız ve para başına 1 dolara ulaşsaydı şu şekilde sonuçlanabilir. 1. Yatırım tutarı 100 dolar yatırım yaptığınızı varsayalım. 2. Coin sayısı mevcut fiyatla yaklaşık 7,14 milyar bonk coin elde edersiniz. 3. Potansiyel değeri 1 dolar, her bonk coin'in 1 dolara ulaşması durumunda yatırımınız 7,14 milyar dolar değerinde olacaktır. Yani evet arkadaşlar, teorik olarak bonk 1 dolara ulaşarsa milyarder olabilirsiniz. Ancak kripto para piyasalarının oldukça değişken olduğunu ve bu kadar hızlı kazanımların nadir olduğunu unutmayın. Yatırım yapmadan önce daima kapsamlı araştırmalar yapın ve riskleri göz önünde bulundurun. Ayrıca meme coinlerin riskli, çok riskli varlıklar olduğunu unutmayın. Ancak ben bu boğanın yıldızının bonk coin olacağını düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Solana ekosisteminin de Ethereum'e rakip olabileceğini düşünüyorum. O yüzden bu piyasada her an her şey olabilir. Dostlarım, bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız. Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde, alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar, benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.